Mengerler Ataşehir Jeep bayisinden satış danışmanınız Tolga ben. Bugün sizlerle %100 elektrikli aracımız Jeep Avenger hakkında kısaca konuşacağız. Hadi gelin hep birlikte inceleyelim. 18 inç elmas kesim çift renkli alaşımlı jantlar. LED farlar ve LED sis farları gece görüşünde yolunuzu aydınlatacak. LED stoplar her ortamda fark edilmenizi sağlayacak. Bunun yanı sıra kumandadan ve bagaj üzerindeki tuştan kapanabilir elektrikli bagaj kapağı. Eller serbest açılabilir bagaj kapağı. Elektrikli katlanabilir yan aynalar. Deri ön koltuklar. Gümüş gri iç çerçeveler. Aracın ön yaşam alanında sunulan geniş depolama bölümüyle toplam 34 litrelik bir hacim sunulmaktadır. Bu özellik ile Jeep Avenger sınıfında rakiplerini geride bırakarak en iyi iç hacme sahiptir. Geniş iç hacimli, hareketli ön kol dayama. Ön konsolda geniş iç hacmi bulunan USB ve Type-C çıkışları olan 12 volt girişli ve kablosuz şarj özellikli saklama alanı. Aynı zamanda saklama alanını kapatabilen mıknatıslı katlanır kapak. Ön yaşam alanına bakıldığında ilk dikkat çeken bölüm ekranlar oluyor. 10.25 inç full dijital gösterge ve 10.25 inç dokunmatik multimedya ile toplam 20,5 inç boyutlarında bir ekran grubu standart olarak sunuluyor. Sürüş asistanlarıyla zenginleştirilmiş olan Jeep Avenger, kör nokta uyarı, otonom acil durum freni, şerit takip asistanı, trafik tanıma ve sürücü yorgunluk asistanı gibi güvenlik özellikleriyle kapsamlı bir şekilde donatıldı. İç tasarıma dinamik bir görüntü sağlamak için 8 renkli ambiyans aydınlatması. Kırmızı, sarı, yeşil, belki mavi. Sürüş öncesi aracın iç sıcaklığını ayarlamak amaçlı ön iklimlendirme, multimedya ekranından da ayarlanabilir klima paneli, Hayatınızı kolaylaştıracak kablosuz CarPlay hizmeti. Jeep Avenger elektrikli el freni ve 6 farklı sürüş mod seçeneğiyle size ayrıcalıklı bir sürüş kazandırır. Siz değerli müşterilerimizi Mengerler Ataşehir Jeep bayisine bekliyoruz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.